Soruların çözme teknikleri üzerinde duracağız. Bu sefer böyle farklı farklı başka konulardan sorularla devam edelim. Şimdi şurada Osmanlı Devleti'nin kültür ve uygarlığı ile alakalı bir soru var. Soru da şöyle ifade edilmekte. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeriler için ifade edilen ocak devlet içindir anlayışı zamanla değişmiş, devlet ocak içindir haline dönüşmüştür. Şimdi önce şunu anlayarak başlayalım. Ocak asker ocağı. Yani eskiden asker devlet için mücadele ederken şimdi değişmiş bu husus. Neye dönmüş? Artık kıymetli olan ocak yani asker, kıymet, kıymetsiz olan hangisi olmuş oldu? Devlet olmuş oldu. Şimdi neden Yeniçeriler bu hale geldiler? İşte otoriteleri arttığı için bu hale geldiler. Şimdi soru bize şunu sormakta. Yani askerlerin devlette çok etkin olduğunu gösteren durumlar arasında hangileri vardır? Çünkü soru devlet ocak içindir anlayışı haline dönüşmüştür demek ne demek? Askerlerin etkili olduğunun göstergesi demek. Şimdi biz askerlerin etkili olup olmadığını görelim. Hizmetleri karşılığında ulufe denilen maaş almaları, bu zaten normal bir şey. Askerlik mesleğinin dışında başka işlerle uğraşmaları, bakınız askerlik dışında başka bir şey yapabiliyorlarsa demek ki bu etkin olduklarının göstergesi, otoriteyi tanımadıklarının göstergesi. Üçüncü öncüle bakalım, hükümdara muhalif kişilerle işbirliği içine girerek iktidarı değiştirebilmeleri ne kadar etkili olduklarının yine aynı zamanda kanıtı olur. Dolayısıyla da doğru cevabımız iki ve üç öncülü olmalı. Sonra şurada yine Osmanlı Devleti ile alakalı bir soru var. Hangisi veraset anlayışına ait düzenlemeler arasında yer almaz diye bir soru. Şimdi veraset nedir? Veraset hatırlayalım, babadan oğula geçme, monarşi, saltanata verilen isim idi. Şimdi verasette devletin hükümdar ve oğullarının ortak malı olarak kabul edilmesi, bu doğru bir şey. Burada bir sıkıntı yok. Padişaha kardeşlerini öldürme hak ve yetkisi, kardeş katli yetkisi verilmiş. Burada bir sıkıntı yok. Bu doğru. Ee, hanedanın en yaşlı üyesine hükümdarlık hakkı verilmiş Ekber ve Erşet'te, bu da doğru. Hükümdar kardeşlerine hükümdar olma hakkı Ekber ve Erşet'te tanınmış. Bu da doğru. Burada bir sıkıntı yok. Fakat şuraya bakalım C öncülüne. Divan-ı Hümayun Başkanı'nın hükümdardan kime geçişi? Veziri Azam'a geçişi. Şimdi bu bir veraset değil. Neden değil? Çünkü Veziri Azam o aileden biri değil. Bir de devleti yönetme, yani padişahlıkla ilgili bir değişiklik yapılmadığı için, sadece devleti yönetme ile ilgili bir kurumun üzerinde bir değişim yapıldığı için dolayısıyla buna verasetle ilgili bir değişimdir diyemeyiz. Sonra şurada yine bir Osmanlı kültür uygarlık sorusu. Osmanlı Devleti'nde bir kararın yürürlüğe sokulmadan önce Şeyhülislam'dan dine uygunluk belgesi olarak fetva alınırmış. Biliyorsunuz fetvalar E, Şeyhülislamların alınan kararın dine uygun olup olmadığı hususunda verdiği karar idir. Şimdi şurada görelim, divar kararları üzerinde demek ki neyin etkili, etkisi varmış? Dinin etkili etkisi var. Çünkü fetva ile beraber o çıkarılan e, kanunun yürürlüğe girmesini engelleyebilir Şeyhülislam. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Şimdi ülkede çoklu hukuk sistemi vardır. Bu doğru. Yani Osmanlı Devleti'nde örf ve şer'i hukuk var. Fakat şuraya bakıldığı zaman bunun şer'i ya da örfi hukukla bir e, ilgisi yok. Çünkü Şeyhülislam zaten e, hukuk alanında yaptığı bir şey yok. Dolayısıyla e, var olan bir şey bu cümleden çıkmaz. O yüzden şunu almadık. Bir de hükümdarın yetkilerinin anayasayla sınırlandırılması diye bir ifade var. Şimdi fetva bir anayasa değildir. Dolayısıyla fetva bir kanunu sınırlandırdığı zaman bu padişahın yetkilerinin anayasa tarafından sınırlandığı anlamına gelmez. Şeyhülislam'ın fetvasıyla sınırlandığı anlamına gelir. Dolayısıyla yine A öncülünün A şıkkını almamız lazım. Sonra şurada yine bir soru. Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal Cephesi'nin açılmasında biliyorsunuz Osmanlı taarruz cepheleri vardır. Kafkas Cephesi, Kanal Cephesi. Şimdi bakınız, Kanal güneydedir. Güneyde olduğu için İngilizlerin sömürgelerine giden yolu kontrol etmek ifadesi doğru. Kafkasya'daki Türklerle bağlantı kurmak. Bakın arkadaşlar, Kafkasya neresidir? Kuzeydoğu. Kuzeydoğu. E şimdi e, Kanal Cephesi nerededir? Güneyde. Zaten e, güneyde bir kere Arap coğrafyasında e, Türk yok. Türk'le bağlantı kurabilmek için ne yapmak lazım? Orta Asya, kuzeye gitmek lazım. Dolayısıyla bu yanlış. E, Musul'u İngiliz işgalinden kurtarmak. Bu da yanlış. Neden yanlış? Çünkü o dönem zaten İngilizler Musul'u işgal etmemiştir. O yüzden e, yine ifade ne oldu? Yanlış oldu. Dolayısıyla bir tek neyi aldık? Yine A öncülünü almış olduk. Sonra e, Baba Ali baskını ile ilgili bir soru. E, İttihat ve Terakki yönetimi ele geçirmiştir. Mevcut rejimi değiştirme amacı taşımaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda yapılmıştır. Hangileri söylenebilir Baba Ali için? Baba Ali arkadaşlar hatırlarsak Baba Ali baskının özelliği neydi? Baba Ali baskını Balkan Savaşları sırasında meydana gelmiş. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış, şunu sildik. Mevcut rejimi değiştirme amacı taşımaz. Çünkü ülkenin o zamanki yönetim şekli meşrutiyettir. Bunu yapan ittihatçıların zaten yapma mantığı yine meşrutiyetin devamını sağlamaktır. Dolayısıyla onu kaldırma yönelik bir girişimin içerisinde bulunmazlar. Fakat şurada neyi değiştirmeye yönelik bir mantık var? Arkadaşlar değiştirmek istediği şey hükümettir, başbakandır. Şimdi hükümet ya da başbakan değiştiğinde adı üzerinde hükümet değişti dersiniz. Rejim değişti denmez. Çünkü rejim yönetim şeklidir ki yönetim şekli yine aynı şekilde devam etmiştir. İttihat ve Terakki Baba Ali ile yönetimi ele geçirmiştir. Bu doğru bir şeydir. Onun dışındaki iki ifade de zaten e, yanlış olmuş e, olacak. Hangileri söylenebilir dediği zaman sadece biri söylememiz lazım. Sonra şurada yine bir Birinci Dünya Savaşı e, Sorusu var. Birinci Dünya Savaşı'nda yaşanan hangileri Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir? Doğu Anadolu'daki Ermeniler Ruslarla işbirliği yaparsa elbette Osmanlı Devleti bundan olumsuz etkilenir. Araplar İngilizlerle işbirliği yaparsa Osmanlı yine olumsuz etkilenir. Fakat Rusya'da Bolşevik ihtilali çıktığı zaman var olan iktidar yönetimi bırakır. Yönetimi bırakınca da Osmanlı Devleti Kafkas cephesinde yenik olduğu halde galip devlet statüsüne gelir. Brest-Litovsk diye bir antlaşmamız vardı, hatırlayalım. O antlaşmayla Kars'ı, Ardahan'ı, Batum'u geri alır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen Ermenilerin Ruslarla, Arapların da İngilizlerle işbirliği yapması Bolşevik ihtilali Osmanlı Devleti için yüzde yüz olumlu bir şey olma özelliğini taşır. Sonra şurada bir cemiyet sorusu var. Türkler, Türkler tarafından kurulan Teali İslam. Şimdi Yüce İslam Cemiyeti zaten isminden anlamamız lazım. Bakınız, Teali İslam e, saltanatın devamını ister. Ondan sonra zaten İslam lafından halifeliği de ister ama tam bağımsızlık ilkesini benimserler. Çünkü bunlar biraz da İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin meraklısı olma özelliği taşırlar. Yani İngiliz himayesini savunurlar. Dolayısıyla da e, burada ne olmuş oldu? bir ile iki doğru, üçüncü öncülümüz yanlış olmuş oldu. Sonra şurada e, Kuvayi Milliye ile ilgili bir sorumuz var. Hangileri söylenebilir? Bakınız, Kuvayi Milliye neydi? Düzensiz birliklere verilen isimiydi. Özellikle İzmir'in işgalinden sonra Ödemiş'te ortaya çıkmıştı. Düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmanı oyalamış ve yıpratmışlardır. Bu kesinlikle doğru. Eli silah tutan herkesin katıldığı milis bir e, harekettir ifadesi e, kullanılmış. Ondan sonra bu da doğru. Tabii bu hani bir zorlamayla değil. Sonuçta katılmak isteyen herkes bu şekilde katılım göstermiş. E, işgallere tepki olarak ortaya çıkmıştır. yüzde yüz bu da doğru. E, elbette Kuvayi Milli işgallere tepki olarak ortaya çıkmıştır. Ta ki Gediz'de yenilir. Yenilince de düzenli orduya geçiş için çalışmalar başlar. Başlayınca da zaten Kuvayi Milliye ortadan kalkmış olur. Sonra şurada Mondros'la alakalı bir soru. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak. Karadeniz'e serbestçe geçilmesine ortam hazırlanacak ve Çanakkale ile Karadeniz istihkamlarının itilafları tarafından ele geçirilmesi sağlanacaktır. Şimdi burada da bu hüküm ile bakınız boğazlar üzerinde denetimi tabii ki sağlamak. Çünkü Çanakkale ve İstanbul boğazları açılacak, geçiş serbest olacak. Çanakkale ve Karadeniz'deki girişlerdeki istihkamları, kaleleri kim e, e, işgal edecek, ele geçirecek? İtilaflar. O zaman boğazlar üzerindeki etkinlikler yüzde yüz artar.
Rusya'daki yeni rejimin yayılmasını e, engelleme, bu çok önemli bir şey. Bu da doğru. Ee, özellikle e, Karadeniz'in, e, Boğazların Karadeniz girişini e, ele geçirdiğiniz zaman Rusların Akdeniz'e inmesine imkan kalmaz. Dolayısıyla da yeni rejimleri olan, yani komünizmi, sosyalizmi Akdeniz'e e, yaymalarına imkan kalmaz. Sonra Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bağlantıyı koparmak, bu da yüzde yüz doğru. Çünkü günümüzde Türkiye'nin topraklarını ortadan bölen şöyle boğazlar. Boğazların sağına Anadolu, soluna Rumeli diyoruz. E buraya itilaflar yerleştiği zaman Osmanlı Devleti'nin iki toprağı arasında bir bölünme söz konusu olmuş olur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olmalı. Sonra Ee, yine şurada bir sorumuz var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson dünya barışını sağlamak amacıyla bazı e, ilkeler belirlemişti ki buna biliyorsunuz zaten Wilson ilkeleri adı verilir. E, bu ilkelere göre e, barış antlaşmalarının açık olarak yapılması. E, şimdi bakınız, önce soruyu okuyalım. Hangileri azınlıkların kendi devletlerini kurmalarına zemin hazırlamıştır? Şimdi demek ki bu doğru bir şey ama bizden istenen soruyla alakalısı yok. Savaşı yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmaması, bunun da azınlıklarla bir alakası yok. Bakınız üçüncüye bakalım. Her millet kendi geleceğini, kaderini kendisi kararlaştıracaktır. Dolayısıyla da bizde nasıl olacak? Bizde doğudaki Ermeniler e, ve Batı Anadolu'daki Rumlar çoğunluklu olduklarını iddia edip haliyle Anadolu'nun kendilerine ait olması gerektiğini düşünecekler ki biz de onlara karşı milli mücadelenin içerisine dahil e, olacağız. Onun için e, burada cevap anahtarımız sadece üç olmuş oldu. Şurada Mustafa Kemal Paşa'nın Havza Genelgesi ile beraber ülke bütünlüğü için ulusal heyecanı yüksek tutularak miting ve protesto gösterinin yapılmasını istemiş. Şimdi bu hangilerine yöneliktir? İstanbul Hükümeti ile Anlaşma Devletleri arasında görüş ayrılıklarının oluşmasını sağlamak. Şimdi e, ki bu yani normal şartlar altında doğru bir şey. Çünkü e, ulusal heyecanı yüksek tutarak miting ve protesto gösteri yaptığımız zaman e, haliyle İstanbul hükümeti de yüzünü halka dönmek zorunda kalır. Yani itilaflara aynı safta yer almaktan çekinmeye başlar. E, zaten üstte yazmış Anadolu işgaline karşı halkı bilinçlendirmek ki bu yüzde yüz bir şey. Bağımsız düşüncesini güçlendirmek için, çünkü bilinçlendirmekten kasıt nedir? Halkı e, bağımsızlığa karşı bilinçlendirmektir. O yüzden bir, iki ve üç hepsi doğru olma özelliğini e, taşır. Sonra e, evet, yarısı çıkmamış, çıksaydı okurduk. Şurada e, Amasya Genelgesi'nde yer alan hangilerine uygun bir yönetim yapısı? Şimdi Amasya Genelgesi'nde milletin azim ve kararı dediği için milli e, bir yönetim. E, orada özellikle Sivas Kongresi'ne katılacak delegelerin cemiyetler tarafından, belediyeler tarafından seçilmesine vurgu yapıldığı için demokratik bir yönü vardır. E, ama e, teokratik neydi? Teokratik dini, dine dayalı yönetimi ifade ediyordu. Dolayısıyla da e, Amasya Kongresi ya da Milli Mücadele'nin hiçbir kısmında dine dayalı bir yönetim yoktur. O yüzden üçü almıyoruz. bir ile ikiyi almış olduk. Erzurum Kongresi'ne ait aşağıdaki kararlardan hangisi doğrudan ulusal egemenlik? Şimdi ulusal egemenlik ne demekti? Ulusal egemenlik halkın yönetime katılması, oy kullanması. Bakınız görelim. Manda ve himaye bu bağımsızlık. Meclis açılmalı, hükümet çalışmalarına devam etmeli, bunu kalsın. Azınlıklara egemenliğimizi bozacak bu azınlık hakları. Vatan bir bütündür, parçalanamaz, bu yine ne olmuş oldu? Bağımsızlık. Vatanın bütününü sağlamaya İstanbul hükümetinin gücü yetmez ise geçici bir hükümet kurulacak. Burada nasıl bir hükümet kurulacağını zaten söyle, söylememiş kim tarafından ama şurada bakarsanız bakınız meclis açılmalı. Şimdi meclisi kim seçer? Halk seçer. Halk seçtiği zaman ne olur? Ulusal egemenlik olur. O yüzden bizim de hangi şıkkı almamız lazım? B şıkkını almamız lazım. Sonra e, şuna bakalım. E, Alaşehir Kongresi'nde Yunanlara karşı direnmek için asker ve vergi toplama kararı alınmış. Yapılacak mücadelenin özel bir idare tarafından yürütülmesi benimsenmiştir. Bu duruma bağlı olarak Alaşehir Kongresi'ne bakınız karşı direnmek dediği için bağımsız düşüncesi hakimdir. Bu doğru. Ulusal çapta bir kurtuluş. Şimdi ulusal çapta ülke çapında demek. Bakalım karşı direnmek için asker ve vergi toplama kararı almış. Yapılacak mücadelede özel bir idare tarafından yürütülmesi benimsenmiş. Bakınız hiçbir yerinde ulusal yani bütün ülke için mücadele ediyoruz, çatışıyoruz diye bir ifade yok. Dolayısıyla bu yanlış oldu. İstanbul hükümetinden doğan otoritenin boşluğunu doldurmaya çalıştığı ki elbette ki doğru. Çünkü Osmanlı zaten asker ve vergiyi toplamak bir yana özellikle askeri ne yapıyordu? Dağıtıyordu. İşte bunlar asker toplayıp kendilerini kurtarma yoluna gittikleri için devlet otoritesini doldurmaya bu yönüyle gitmişler. O yüzden bir ile üçü e, almış olduk. Sonra e, şurada ne var? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ulusal boyutta bir kurtuluş hedeflediğini, bakınız ulusal boyutta bir kurtuluş hedeflediğini. Yani o ne demek? Bütün ülkenin kurtulması. Şimdi E, görelim. Cemiyet üyelerinin Mondros sonrası yapılan işgallerden rahatsız olması, e, bütün işgallerden rahatsız olursan olur. Yaralı cemiyetlerin hepsini birleştirdiğimiz zaman yine ne olmuş olur? Bu ulusal bir şey olmuş olur. Ülkenin bütün çıkarlarını korumaya yönelik bir bütün halinde dediği için o da olur. Dolayısıyla hem bir hem iki hem üç tüm ülkeden, ulustan bahsedildiği için e, doğru. Yani cevap anahtarımız Edirne olmalı. Sonra Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla ilgili bir soru. Çıktıktan sonra Havza'daki esnafa ne demiş? Hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız, çalışacağız ve memleketi kurtaracağız şeklinde ifadesi, bakınız, bağımsızlık konusunda kararlı olduğunu yüzde yüz gösterir. Ulusal çapta bir kurtuluş hareketini benimsetme. Şimdi zaten şurada memleketin hepsini kurtaracağız. Dolayısıyla bu da doğru oldu ama İstanbul hükümetiyle elbette Mustafa Kemal İstanbul hükümetiyle bir anlaşmazlığı vardır. Fakat şunu okuduğumuz zaman bunun içerisinden böyle bir şey çıkmaz. O yüzden ikiyi almıyoruz. bir ile üç bizim açımızdan doğru cevap olmuş oldu. Şuradaki soruya bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Karadeniz Pontus Rum çetelerinin Müslüman halk üzerinde baskı kurması üzerine yaşanan asayiş ve güvenlik sorunları hangileri üzerinde etkili olmuştur? E, Mondros'tan e, sonra e, Karadeniz bölgesinde Pontus Rumlarla Türkler arasında çatışmaların başlaması neye sebebiyet veriyordu? Bölgedeki olayları kontrol altına almak için Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesini e, haliyle ne, ne yapıyordu? Ona sebebiyet verip zemin hazırlıyordu. Bu dönemde zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi yok. Manda ve himayenin zaten konumuzla bir alakası yok. Dolayısıyla hangileri üzerinde etkili olmuş? Mustafa Kemal'in e, oraya gönderilmesi üzerinde etkili olmuş. Sonra e, Amasya Genelgesi'ne ait hangileri milli mücadelenin sebeplerini ortaya koyar? Bakınız, e, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığının tehlikede e, olması. Şimdi e, bir kurtuluş savaşı yapıyoruz. Şimdi bu bir sebep olur. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede olması. Hükümetin sorumluluklarını, görevlerini yerine getirememesi de Kurtuluş Savaşı yapmamız için bir sebep olabilir. Askeri ve sivil örgütlerin hiçbir şekilde dağıtılmama kararının alınması. Şimdi bu başka bir topluluğa vermiş oldukları karar. Yani burada bir sebep olarak e, almamız gereken bir durum değil. Dolayısıyla bir ile iki, yani vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti görevini yapamaktadır. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim Kurtuluş Savaşı yapmamız lazım. bir ile iki haliyle sebep olarak karşımıza çıkmış olur. Sonra şöyle bir soru. Amasya Genelgesi'nde ulusun durumunu saptamak ve halkın sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurum varlığının gerekliliği vurgulanmıştır. Şimdi bu hangilerinin sonucundadır diye ortaya çıkmış. Şimdi her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurul, yani milli bir kurulun varlığından ne yapmış? Söz etme yoluna e, gitmiş. Şimdi neden böyle bir şey yapıyoruz? Bakınız.
E, saltanat yönetimini ortadan kaldırma fikri e, şimdi bu ilk etapta ortaya çıkan bir şey değil. Yani Amasya Genelgesi'nde hemen saltanatı kaldıralım e, şeklinde değil. Ama Anadolu'nun e, esaret altında olması e, bu kararın alınmasında etkili olmuş. İstanbul hükümeti yine görevlerini yerine getirememesi bu kararın e, alınmasında etkili olmuş. Yani neden her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurul kurma ihtiyacı hissetmişler? Anadolu'nun e, e, esaret altına alınmak istemesi ve İstanbul hükümetinin buna karşı koyacak gücün olmaması nedeniyle de haliyle başka bir oluşum içerisine girmişler ki bunun adı daha sonra zaten temsil heyeti olmuş e, olacak. Sonra e, burada Misak-ı Milli'de azınlık haklarının komşu memleketlerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan faydalanmaları şartıyla tanınacağı ve kabul edileceği ifade edilmiştir. E, bu duruma bağlı olarak azınlıkların imtiyazlı koşullarının devam ettiği, şimdi devam etmemiş. Onlar yaparsa biz de yaparız demişler. Dolayısıyla Müslümanların hakları ne yapılmış? Gözetilmiş. Yani göz önünde tutulmuş. Azınlık haklarına ne yapılmış? Koşullu olarak güvence verilmiş. Eğer diğer memleketteki e, Müslümanlarımıza, Türklerimize iyi davranırsa biz de size iyi davranırız diye. O yüzden bir koşul söz konusu. Dolayısıyla ne oldu? iki ile üç doğru öncül olmuş oldu. Şurada Erzurum Kongresi ile alakalı bir soru. Erzurum Kongresi'nde Mebusan Meclisi açılacak ve hükümet çalışmaları meclis denetiminden yürütülecektir denmiş. Ee, bu öncelikle hangisini sağlamaya e, yöneliktir diye bir ifade söz konusu olmuş. Şimdi bakınız bir daha e, bakalım. Mebusan Meclisi açılacak ve hükümet çalışmaları meclis denetiminde yürütülecektir. Şimdi hükümet üyeleri arasındaki siyasi dayanışmayı ne yapmak? Kuvvetlendirmek. Şimdi meclisten de bahsetmiş. Ulusal egemenlik anlayışına dayalı bir devlet kurmak. Şimdi amaç devlet kurmak değil. Hükümetin, bakınız, hükümetin ulusal çıkarlara aykırı davranışlar sergilemesini engellemek. Bu yüzde yüz doğru. Neden? Çünkü e, Mebusan Meclisi açılacak ve ne yapacakmış? E, hükümet çalışmalarını meclis denetiminde yürütecek. Şimdi hükümet kime hesap verir? Meclise hesap verir. Meclise hesap verdiği zaman o yüzden ne olur? Hükümetler kendi kafalarına göre hareket edemez. Dolayısıyla da İstanbul hükümetinin milletin çıkarlarına aykırı karar alması engellenmiş olur. O yüzden de cevap anahtarı C olması gerekir. Şurada misak-ı milli kararların hangilerini gözetti? Gözetmek arkadaşlar adı üzerinde gözeteceksin. Yani onu kollayacaksın yani. Şimdi misak-ı millide ne gözlenip kollanmış? Milliyetçilik kollanmış, bağımsızlık kollanmış. Şimdi bakınız, laiklik milli mücadelede yoktur.
E, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin temelinde vardır. Fakat misak-ı milli kararlar içerisinde laiktir, değildir gibi bir ifade kullanmak kesinlikle yanlış. Dolayısıyla misak-ı milli kararlarında milliyetçilik ve bağımsızlık ikisine yapılmıştır. Göz önünde tutulmuş, ona mümkün mertebe dikkat edilmiştir. Ee, sonra şurada e, Osmanlı Devleti'nin devleti e, Uşi Antlaşması'yla e, Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakmış, ancak e, bölgenin dini bakımdan Osmanlı Devleti'ne bağlı kalmasını İtalya kabul ettirmiştir. Bu düzenleme şimdi Osmanlı siyasi üstünlüğü diye bir durum yok. Çünkü toprak kaybettiğiniz her yerde zaten siyasi olarak üstün olma çok da bir mantığı yok. E, halife kesinlikle siyasi amaçlı kullanılır. Çünkü halife dini, dini bir şeydir. Dini başındadır. Fakat burada e, Trablusgarp ona bağlanarak de oranın elden çıkması engellenmiş. Dolayısıyla da e, Osmanlı Devleti'nin uluslararası prestiji artmaz, azalır. Çünkü toprak kaybettiğiniz zaman haliyle de ne olmuş olur? Prestijiniz, prestijinizde azalma olur. Dolayısıyla buradaki tek doğru cevap iki olmuş olacak. Şurada Balkan Savaşları sırasında İttihat ve Terakki Partisi tarafından Babıali baskını yapılmış. Bu baskında Sadrazam Kamil Paşa zorla istifa ettirilmiş. Yerine Mahmut Şevket Paşa kurulmuştur. Bu bilgiye dayanarak bakınız, egemenlik anlayışı yönetim şeklidir. E, yönetim şekli, rejim değişmemiş ki bunu bir benzerini başta başlarken galiba bir soruda görmüştük. Burada ne değişmiştir? Hükümet değişmiştir. Tamam, bir tek orada e, doğruluk var. Sonra İttihat ve Terakki tabii iktidarı ele geçirdiği için, yani hükümeti değiştirip kendi hükümetini getirdiği için e, kesinlikle doğru. Uluslararası gelişmeler iç siyaseti de e, etkilemiştir. Şimdi buna bakalım. Balkan Savaşları dış bir mesele. Dış meseledeki yenilgi iç meseleyi de etkilemiş. Yani e, hükümetin düşmesine sebep olmuş. O yüzden iki ile üç yine ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde devleti kurtarmak için savunulan düşünce akımlarından biri de neymiş? Ee, İslamcılıktır. E, İkinci Abdülhamit döneminde bir devlet politikası haline gelir Pan-İslamizm, bütün Müslümanları tek çatı altında toplama fikri, bu doğru. Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla etkisini yitirmiştir. Bu yanlış, çünkü Tanzimat Fermanı'ndan çok çok sonra ön plana çıkmıştır. E, dini esaslara uyularak devletin bütünlüğünün sağlanabileceği savunulmuştur. Bu da yine yüzde yüz doğru bir şey olma özelliğini taşır. O yüzden burada hangisi olmuş oldu? Burada ön plana çıkan e, iki tane e, özellik var. Onlardan bir tanesi Abdülhamit dönemi doğru. Bir de buna bağlı olarak da dini esaslara uyularak devletin kurtulacağı doğru. Yani bir ile üç haliyle doğru olmuş oldu. Evet, galiba benim hazırladığım soruların sonuna geldik. Evet, kitaplarımızı da unutmayın. Evet, biri e, te, tekrar kitabı, Fethi Tarih gelen tekrar kitabı, öbürü Ataman Soru Bankası. Bir de e, sanırım e, yarın öbür gün artık piyasaya çıkmasını beklediğimiz e, Fethi Tarih yirmi beş çözümlü denemeyle karşınızda olacağız. Evet, bir e, sonraki derste yine yorum soruları üzerinde durmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.